Merhaba arkadaşlar. Ben Okul Aile Birliği Başkanı Nihal Tetik. Bugün sizlere Mustafa Kutlu'nun Hüzün ve Tesadüf kitabındaki Su Sesi adlı hikayeyi seslendireceğim. Su Sesi. Bu minik çeşmeyi vaktiyle bir sahibül hayrat Bodur Minareli Mescidin bahçe duvarına yaptırıvermiş. İnsanın az, suyun bol olduğu zamanlar. Yıllar yılı mescidin cemaati, mahalle sakinleri, genç ihtiyar, çoluk çocuk suyunu içip sahibül hayrata dua etmiş. Garibe yolcuya su vermiş minik çeşme. Küçümen yalağından sokak köpekleri, kurt, kuş, börtü böcek faydalanmış. Yalak ayağından çıkan su bir ark ile mescit duvarının altından geçip küçük bahçedeki dutları, mürdüm eriklerini, zerdali ve leylakları suluyormuş. Duvar dibindeki otların kuytuluğuna bir kirpi ailesi yuva kurmuş. Tunç lüleden gürül gürül serin serin akıyormuş su. Minik çeşmenin duası bu su sesi kisvesinde geceler boyu sürer. Fecirle birlikte buna sümbüllerin ahengi katılırmış. Zamanla insan çoğalmış, su azalmış. Sağdan soldan her ne kadar suya dizgin vurulmaz arkadaş itirazları yükselse de tunç lüleyi çıkarıp yerine bir musluk takmışlar. Böylece su etrafına kümelenen kalabalık tarafından daha bir itinayla kullanılmaya başlanmış. İhtiyacı olan kabını doldurmak için bazen sırasını bekler olmuş. Varsın beklesin. Yine o minik çeşme, o mahalle halkının ve o yana yolu düşen garibin, yolcunun kurumuş dudaklarına şifa oluyormuş ya. Zamanda su misali akıp gidiyor güya. İnsanlar iyice çoğalmış, nerede çokluk orada güzellik hani. Bir gün çiğ süt emmiş birisi, çeşmenin tunç musluğunu çalıp satmış. Kim bu namert diye mahalle halkı çok aramış, bulamamış. İşin kötüsü mertlik elden çıkıp namertin sayısı artıvermiş. Çeşmeye musluk dayanmıyormuş, çalan çalana. Derken işi kökten çözmeyi seven birileri lüleye bir tahta kazık çakıp çeşmeyi battal hale sokmuşlar. Suyun sesi kesilmiş, börtü böceğin, garibin yolcunun boynu bükülmüş. Cevat işte tam bu sırada devreye giriyor. Aslında çulsuzun teki, altı üstü bir berber kalfası. Ben takarım musluğu, yeter ki suya dizgin vurmayın. Mahallemizin üzerinden dua eksik kalmasın diye dikilmiş. Çok bilmiş, mal biriktirmiş, eli tutan, dişi kesenler. Yahu Cevat yapma, etme, bu iş böyle gitmez. Bu çeşmeyi unut artık demişlerse de Cevat umursamamış. Musluğu çalıyorlar, kırıyorlar, Cevat yeniliyor. Bir musluk, beş musluk, on beş musluk. Cevat geri adım atmıyor. Ne yani diyor, namertlik aldı yürüdü diye mertlikten vaz mı geçeceğiz? Mahalle halkı aşk olsun Cevat'a diyor ama bir yandan da kıs kıs gülüyor. Akla ziyan bir iş ki sormayın.
Cevat gecenin bir vaktinde yahut sabahın seherinde minik çeşmeye varıyor, sağını solunu silip süpürüyor. Yalağından biriken su ile mescidin bahçesindeki ağaçları suluyor. Güller, bülbüller, duvar dibindeki kirpi ailesi, gökte mehtap, yerde yaprak, o sessizlikle şarıldayan suyun sesine dem tutarak yine de dua ediyorlar. Kırıyorlar musluğu, alıp gidiyorlar. Cevat yenisini takıyor, hiç tınmıyor. Mahalle halkı ne yapıyor bu arada? Olup bitene ne diyor? Hadi onu siz bulun. Bulamazsanız böyle bir çeşmeden su içtiğinizde suyun sesini dinleyin, o size söyler.